Gezgin Gözüyle programımız devam ediyor. Şimdi Hisarardı Mahallesi'nde Şeyh Şaban Veli Caddesi'ni falan bitirdik. Bu taraftan bizim 40 Direkli dediğimiz Atabey Gazi Camisi'nin yanından kaleye doğru ilerleyeceğiz. Yalnız burada Vakıf Hamamı'nın karşısında bir çeşmemiz var. Burayı size göstermek istedim aslında. Burası da çok eski tarihi bir çeşme. Üstüne yan evin balkonu da gelmiş. Belki de bu balkonun gelmesinden ötürü biraz da korunmuş diyebiliriz. Burasının belediyemiz tarafından projesi yapıldı, onaylandı. Ankara Bir Nolu Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu Müdürlüğü tarafından projesi onaylandı. Yapımı için bekleniyor şu anda. Şimdi bir yer daha göstermek istiyorum. Burası eskiden tamamen açıktı. Önü dere akardı ve köprülerle geçiş sağlanırdı. O derenin üstü kapandı. Trafiğe de açılmış oldu. Burada bir ahşap köprü vardı aynı zamanda çok eski. O yıkıldı. O ahşap köprüye ait olduğu inanılan bir de kitabe var burada. Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze ait değil ama yine de onlar tarafından koruma altına alınmış burası kitabe. Yalnız bu kitabede neler yazdığı henüz çözülememiş. Şimdi buradan doğru kaleye doğru Atabey Gazi'den devam ediyoruz. Camı da kırılmış. Vakıf Hamamı'nın yanından dediğim gibi Atabey Gazi Camisi'ne doğru ilerliyoruz. Biz bu çeşit mahallelerimizi gezerken genelde muhtarlarımızla da görüşmeye çalışıyoruz ama bazen bulamıyoruz muhtarlarımızı. Onlardan daha detaylı bilgi almak istiyoruz. Umarım burada muhtarlarımızla karşılaşırız. Bu güzel Kastamonumuzun birçok yerinde sokak sağlıklaştırması yapılıyor. Bunların neticesinde bir tane de bu sokakta bulunan eski camilerimizden bir tanesi İbn Neccar Camii. Burası da restore ediliyor dışarıdan. İçeriye giremedik o yüzden. Kaleye doğru devam ediyoruz. Kastamonu'da aslında kaleye çıkışın birçok noktaları var. Biz bu yolu tercih ettik bugün. Hem sokakları gösterirken sizlerle de beraber kaleye çıkalım istedik.
Sokak sağlıklaştırması yapılırken tabii ki şu anda belediyemiz bunların dış cephelerini yaptırıyor. İç cephede, iç dizaynda normal ev sahiplerine ait. Zaten birçoğunda oturan var bu mahallede. O yüzden de iç kısımları da bakımlı olduğunu düşünüyorum. Devam edelim. Bu şekilde bu yol üzerinde çok güzel evler var. Şimdi Atabey Gazi Türbesi, İsa Dede Türbesi o tarafa doğru ilerlerken şimdi bir de Kubbeli Mescit var önümüzde. Kubbeli Mescit 16. yüzyılda yapılmış anladığımız kadarıyla levhasında o şekilde yazıyor. Sağ tarafından ilerlerseniz vakıftan gelip Kubbeli Mescid'in sağ tarafından ilerlerseniz Alaca Mescid Sokak, yani Mahkeme Altı tarafına doğru gidersiniz. Sol tarafından da biz kale yoluna, kaleye gideceğimiz için Atabey Gazi Türbesi tarafını tercih ediyoruz. Devam ediyoruz. Kastamonu Belediye'mizin satın alıp <clears throat> restorasyonunu iç dış bitirdiği, otel ve restoran olarak kiraya verilmesi düşünüldüğü Kastamonu'nun en büyük konaklarından bir tanesi Şeyhoğlu Konağı'nın önündeyiz. Aslında biz üst sokaktan devam edecektik ancak burayı bir de buradan çekelim sizlere gösterelim diye. Çünkü buradan bina daha heybetli gözüküyor. Buradan baktığınız zaman hükümet konağını, Saat Kulesi'ni, Kastamonu'yu görebiliyorsunuz. Üst sokaktan Atabey Gazi Camisi'ne doğru gideceğiz. Fakat buradan da dediğim gibi size bu mükemmel binayı göstermek istedim. Şu anda işletmecisini bekliyor burası. Kastamonu'nun en büyük konaklarından bir tanesi olan Şeyhoğlu Konağı'nı diğer tarafından, yani Kastamonu'nun Saat Kulesi'nin bulunduğu tarafa bakan tarafından anlattık size. Bahçesini de çektik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Artı işte şunu demek istiyorum ben. Bir an evvel bu çeşit yerler yapılıyor. Kiraya verilmesi lazım. İçinde eğer bir işletmeci olursa en azından bina da hayat bulur, çevre de hayat bulur. Camları şimdiden kırılmaya başlamış. Aşağıdan baktığımızda daha devasa gözüken binanın bu tarafta fazla penceresi de yok. Zannedersem eskiden böyle komşuların birbirine penceresi olmadı, zaten belli. Birbirine bakan yüzlerde genelde penceresi olmuyormuş. Burası da yeni açıldı. Kastamonu Belediyesi Atabey Konağı Millet Kıraathanesi ve Muhtarlar Müzesi'ymiş. Oraya da gireceğiz. Zaten muhtarımızla konuştuk. Biraz sonra onunla da birlikte olacağız.
Şimdi dış cephe restorasyonları yapılan bu güzel ahşap binalarda şöyle de bir sorun oluyor. Eski tarihlerde yapıldığı için yollar her yapıldığında yükseliyor. Yaya kaldırımları da yükseliyor. Maalesef kapılar aşağılara kadar inmeye başladı. Gördüğünüz üzere kapı kaybolur herhalde bundan 50-60 yıl sonra bina ayakta kalırsa. Atabey Gazi Mahallesi Muhtarlığı Burhan Kurtoğlu'nun bürosunun önünden geçiyoruz. Ona biraz evvel arabayla bir yere gidiyormuş, çevirdik. Biz dedik Atabey Gazi Camisi'nin önünde bekleyin. En azından bize mahalleyle ilgili sorunları anlatırsınız. Şimdi o bekliyor bizi, ondan buluşacağız. Kaleye doğru devam ediyoruz. Kastamonu'nun çeşitli yerlerinden kaleye, çeşitli noktalarından kaleye çıkma imkanınız var. Bir tanesi de bu yol. Burada şimdi Atabey Gazi Mahallesi, Atabey Gazi Camii 40 direkli bir adda. İçinde 40 tane ahşap direk olmasından dolayı 40 direkli olarak da bahsediliyor. Atabey Gazi Camii önünde Atabey Gazi Mahallesi muhtarımız Burhan Kurtoğlu ile beraberiz. Muhtarım, bu Atabey Gazi Mahallesi ile ilgili sorunlarımız neler? Neler yapılıyor? Nasıl memnun musunuz? Birinci dönem muhtarlığınız aynı zamanda.
Evet, birinci dönem muhtarıyım.
Hayırlı olsun.
İsmim Burhan Kurtoğlu. Mahallemizin bazı tabii ki eksikleri var. Siz de gördüğünüz gibi, çekimlerde göründüğü gibi Atabey Gazi Hüsamettin Çoban Hazretleri burada 17 yıl savaşmış ve burayı ilk Fetih Camisi Kastamonu'dadır ve ilk camilerden birisi. İşte çevre düzenliği yapıldı ama taşlardan sorunumuz var, az yolumuzdan. Bir ikincisi bu külliyemizin biraz daha onarıma, hizmete ihtiyacı var. Ben Atabey Gazi Mahallesi'ni Kastamonu'nun vitrini olarak görüyorum. Çünkü kale Atabey Gazi Mahallesi'nde. Kastamonu'da bir tane camimiz var. 40 direkli ahşap ve kılıçla çıkılan bir cami. Fetih Camisi.
Cuma günü hutbelere.
Cuma günleri evet hutbeye kılıçla çıkılıyor burada. Yani ama vitrin Kastamonu'da Atabey Gazi Mahallesi olmasına rağmen vitrin düzgün görmüyorum ben.
Mesela
Mesela buraya gelen turistlerimiz var, il dışından gelenler var, hatta yurt dışından gelenler var. Ama bir Safranbolu görünümünü andıramıyoruz buraya. Yani kalenin bir an önce restorasyonunun yapılması lazım.
neler yapılması lazım muhtarım? Yani ne istiyorsun?
Buraların daha temiz, daha düzgün, el sanatlarından tutun da Kastamonu'nun yöresel yemeklerine varasıya kadar Şeyh Konağımız var, boş. Atabey Gazi Konağımız var, boş. Yani bunlar boşta, yani bunlar da çürüyor, hibe oluyor, heba oluyor ama bunlar bir Yani büyük iş adamlarımıza veyahut da bu belediyemiz olabilir, valiliğimiz olabilir. Yani bunlar çalıştırılsa, işletilse daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Peki bu Atabey Gazi Camii, bir de karşımızda maden türbesi var.
Madende de türbemiz.
Onunla ilgili de bir şey söyler misin?
Madende de türbemiz eskiden bu halde değildi ama şu andaki görünümü daha iyi oldu. Ve yani ilk madeni bulan bir Allah dostumuz, bildiğimiz bu kadar.
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Atabey Gazi Camimizin yanından hareket ettik. Kaleye doğru devam ediyoruz. Yalnız kapının önünde bir levha dikkatimi çekti. Büyükçe de bir levha asmışlar oraya. Kamera ve fotoğraf çekilmez diye. Eğer fotoğraf çekmek isteyen içeriye girip edebince fotoğraf çekiyorsa, zaten biz iç kısımlara girmiyoruz. Bizimle alakalı konuşmuyorum. Ama edebince camiye yakışır şekilde fotoğrafını çekiyorsa, bunu da sosyal medyalarda paylaşıyorsa Kastamonu için çok büyük bir tanıtım oluyor. Yani bu çeşit levhalara hiç gerek yok. Yakışmamış. Şimdi Kale Sokak levhasını gördük. Kaleye buradan çıkacağız ama bu sokakta eski Çeşme Sokak. Gerçi çeşmesi yeni. Tabelası da maalesef ismine uygun, eski. En azından kaleye çıkarken bu tür tabelaların yenilenmesi ve tarihe dokuya uygun hale getirilmesi lazım. Devam edelim kaleye doğru. Tarihi Kastamonu Kalesi restorasyonu devam ediyor. O yüzden çok ilerleyemedik burada. Aslında gidebiliriz de fazla da çalışanları da meşgul etmemek adına ilerlemedik. Buradan tüm Kastamonu her tarafıyla gözler önünde. Mükemmel bir görüntü var. Biz diğer sokaklarımızı gezmeye devam edelim.